Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, şirketlerin genel kurulları açıklanıyor biliyorsunuz. Çoğu kişi belki de bunu merak ediyor ama yani gidemiyor, katılamıyor. Size E-Genel Kurulu nedir onu anlatacağım. Yani şirketler genel kurul tarihlerini açıkladıkları zaman siz pay sahibi olarak arkadaşlar bunlara katılabiliyorsunuz. Biraz teferruatı var. Ben size gerekli olan yolları bu kullanıcı kılavuzundan söyleyeceğim. Siz de ayrıca bu kılavuzu nasıl indirebilirsiniz? Zaten E-Genel Kurulu yazdığınız zaman çıkacak. Oradan da ister PDF'e bakarak yapın, isterseniz video izleyerek yapın. Ben buradaki kullanıcı kılavuzunu göstereceğim sizlere. Şimdi içindekiler kısmı var şurada. Sunumunu yapmışlar. İşte ilk olarak diyor ki EKGS'nin, yani bu elektronik genel kurul sisteminin diyor kurulumunu yapmanız lazım diyor. Bunun içinde arkadaşlar internet sitesine girdiğiniz zaman E-Genel Kurul'un hizmetlerimiz kısmında orada genel kurul kısmı var. Oradan tıklayıp kurulumunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Masa üstünde başlat bilgisayarın ikonunu sağ tıklanın. Normal kurma işlemini yapıyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayarınız 32 bit veya 64 bit ise işletim sistemi ona göre seçeneği seçip indiriyorsunuz. Böyle size zaten soruyor. Resimdeki gibi bakın şurada. Ondan sonra bu kendi ana sayfasının tanıtımını yazmış. Yani buradaki bunların anlamı nedir diye. İşte işlemlerin yapılma zamanı. Burada işte sizin için uygun olan eğitim belgeleri ve kılavuzlar. Bunu indirin. Buradan bakabilirsiniz aynı yazıya. EKGS'ye giriş yapıyorsunuz. Yani genel kurul sistemine. Giriş yaptıktan sonra size iki seçenek sunuyor. Pay sahibi misiniz, şirket misiniz yani. Siz pay sahibi temsilci olanı tıklıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada sizden GSM numaranızı, GSM operatörünüzü seçmenizi istiyor. Toplantı öncesinde arkadaşlar işlemler yapmanız lazım. Bu detaylı bilgileri de arkadaşlar şeyden görmeniz lazım sizin. Bu kılavuzun içerisinde yapılması gerekenler kısmı var. Onların yapılması lazım. Şimdi arkadaşlar pay sahipleri bakın şirket çıkmış. Burada mesela Türk AŞ olan genel kurul toplantısı diyor. Ayrıntılı bilgi kısmı var. Bu şekilde arkadaşlar genel kurul toplantı bilgileri. Bu zaten KAP'ta paylaşılan bilgiler. Siz biliyorsunuz işte neler olacak. Açılış, başkanlık divanının teşekkülü, toplantı tutanaklarının imzalanması, yönetim kurulu faaliyetleri, yerin, tarihin, saatin, her şeyin yazdığı bir şey bu.
Katılım yönetim sistemine girilmesi diyor arkadaşlar. Genel kurul toplantısı elektronik ortamda katılmak istendiğinde, elektronik ortamda temsilci tayin etmek istendiğinde bu işlemleri, yani sizin yerinize bir temsilci de girebilir arkadaşlar. Onun için de ayrı yetkiler var, yapılması gerekenler var. Şimdi biz ne dedik arkadaşlar? Yatırımcıların, pay sahiplerinin hakları var. Nedir bu? Genel kurula katılmak. Oy kullanma hakkınız var sizin. Orada patronlar ve onların katılımcılar, diğer katılımcılar oy oranları yüksek biliyorsunuz. Ortaklarınki daha yüksek oluyor. Ama en azından böyle bir hakkınız var. Girin. Aklınıza yatmayan bir kararsa oyunuzu ona göre kullanın. Niye bu hakkınızı kullanmıyorsunuz? Ya da diğer sizin gibi yatırımcılara da söyleyin. Gelin bakın böyle bir yöntem var. Bu videoyu atın. İzlesinler. Genel kurullara katılın arkadaşlar. Orada mesela soru kısmı var. Mesela soru sorun. Deyin ki ya şirketiniz son 5 yıldır kar ediyor. Neden kar payları bu kadar düşük? Sorun ya, yöneltin soruyu. Ya da deyin ki işte neden temettü dağıtmıyorsunuz? Yani aklınıza gelecek soruları yazın orada genel kurulda. Sizin soru iletim kısmı da var. Onları da göstereceğim. Bakın ne diyor? Şurada katılım yöntemi belirleme diyor. Tıklamış oradan. Yani buradan yöntemini anlatmış arkadaşlar. Devam edelim. Burada da şey kısmı var. Kabul red, kabul red şeklinde yapmış. Kaydet demiş. Oy kaydı yapılabilmek için gündem maddesi yanındaki kabul veya red seçeneklerinden birini işaretlemeniz yeterlidir. Hepsi kabul, hepsi red butonları tıklanmasıdır. Kullanılması düşünülen oylar bu şekilde işaretledikten sonra kaydedilir. Ben size şeyini göstereyim arkadaşlar. Bunlar tabii nasıl giriyorsunuz? Katılım yönteminde işte arkadaşlar mesela e-imzanız olması gerekiyor genel kurula katılabilmeniz için. Onu da mesela çok pratik bir şekilde hangi siteye tıklayıp yapacağınızı falan anlatmış. Yani öncelik aslında şu şekilde söyleyeyim. İlk önce şeye giriyorsunuz. MKK'nın sitesine giriyorsunuz. Oradan genel kurul talep kısmı var. E-Devlet şifrenizle buna girebilirsiniz. Girdikten sonra oradaki genel kurula tıklıyorsunuz. Oradaki işlemi yaptıktan sonra E-Genel Kurul'a giriş yapıyorsunuz. Ama giriş yapmadan önce kılavuzlar kısmında ve bir üstteki seçenek vardı. Şimdi adı aklıma gelmedi. Ona tıklayıp e-imzanızı onları ayarlamanız lazım. Ondan sonrasında diyorsun ki ben genel kurula katılmak istiyorum. Onayını gönderiyorsun. Genel kurul sabahında da o yazan saatler arkadaşlar hangi saat? Saat 2'de mi yapacak? Ona göre arkadaşlar o saatten önce kayıt oluşturuyorsun. Onlar çünkü listelemeler hazırlanıyor. Sonuçta kimler bu tutanak altına alındığı için hangi kim katılmış, yatırımcılardan ne kadar paydaş katılmış, kim ne şey yapmış, oy kullanmış, bunlar hepsi kayıtlara geçeceği için arkadaşlar Onu öncesinde yapıyorsunuz. Geçelim. Burada bak ne anlatmış. Diğer mesela firmaların şeylerini göstermiş. Birden fazla genel kurulda olabilir. Çünkü MKK'da arkadaşlar siz girdiğiniz zaman sizin elinizdeki paylar zaten gözükecek. Yani senin elinde olmayan bir payın genel kuruluna katılamıyorsun zaten. Bunlar gözüktüğü için bunlara tıklayaraktan katılabiliyorsun. Ben size görüntüsünü göstermek istiyorum aslında. Bu kısma bir gelelim. Bakın bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şurada toplantı giriş diyor. Girdi. Canlı yayın diyor. Bakın şurada. Şurada canlı yayın var. Tıkladığınız zaman canlı yayın açılıyor. Canlı yayın görüntüsü arkadaşlar bu. Mükemmel bir görüntü ya. Yani çoğu insan bunun farkında değildir. Ben inanıyorum. Şahsen sen katıldın mı dersen ben de katılmadım ama bundan sonra katılmayı düşünüyorum. Çok güzel. Bak burada ne yazıyor? Görüş iletim alanı. Görüşünüzü yazıp gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Oy iletim alanı. Buradan da oy kullanabiliyorsunuz. Madde madde konuşma. Bakın canlı yayın çıkmış konuşuyor. Katılımcılar izliyorlar. Çok güzel olmuş yani. Çoğu kişi bunu bilmiyordur gerçekten. Hayırlısı olsun herkes için. Yani 600 karakterden uzun olmayacak şekilde burada görüşlerinizi yazabiliyorsunuz. Hatta size bir oy kullanmış haliyle bir görüntü göstereyim. Burada da mesela neredeydi? Şurada. Bakın ne yazıyor? Kabul 3200, red 149. Yani güzel bir şey arkadaşlar. Elektronik olan katılan kullanıcı sayısı 3. Pay miktarı 3401 lot. Yani bunların temsil ettiği lot 3401 lot arkadaşlar. 3 katılımcı katılmış. Yani düşünsenize çok güçlü olarak yatırımcıların büyük bir çoğunluğu, büyük lot sahiplerinin katıldığını ve buradaki dengeleri en azından birazcık böyle canları sıkılabilir ya, böyle atıyorum böyle patronlar var ya, yani yatırımcısına böyle kabus olmuş. Yani girip buradan o şekilde oylamaya katılabilirsiniz. Yani anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ben size yolu gösteriyorum. Yapıp yapmaması size kalmış. Genel kurula katılıp katılmaması. Yani basit bir şey yapmak isteyene. İnternet sitesine girdiğiniz zaman arkadaşlar size yolu gösterecek zaten. Şu şekilde internet sitesi var arkadaşlar. Ana sayfasına girelim. E-Genel Kurul diye. Yani buradan zaten bakın direkt çıktı, uygulamayı indirin. 32 bit 64 bit diye.
Benim size söylediğim şey de şu şey hemen şurada. Yapılması gerekenler. Şurada hak sahipleri kısmı var ya arkadaşlar. Bu maddeleri 8 tane madde var. Bunun zaten 2 tane 3 tanesi boş madde. Sizi yönlendiriyor. Yani şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Mesela bakın ne diyor? Kılavuzu okudun mu diyor. Bu zaten bir şey değil. Ben size söyledim zaten. İkincisi neymiş? İmza olayı. BTK'nın sitesine girip oradan e-imzanızı oluşturuyorsunuz. Üçüncüsü genel kurul sistemine yapılabilmek için yatırımcı bilgi merkezine üye oldunuz mu? Genel kurul toplantısına elektronik ortamda katılacağınızı EKGS'ye bildirdiniz mi? Yani bu siteye bildirdiniz mi? Bunlar arkadaşlar dediğim gibi kılavuzdan bakıp yapabileceğiniz şeyler. 7-8 madde var orada. O 8 maddenin zaten 4'ü boş. 4 tane yapacağınız şey var hepi topu. Gerçekten katılmak istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Eğitim kılavuzlar kısmı da burası. Buradan en alttan arkadaşlar siz pay sahibi ve bireysel temsilci işlemleri kısmını tıklayarak indiriyorsunuz. Yani teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten kanala ilgi gösteriyorsunuz. Son zamanlarda görüyorum. Abone olan, katıl butonuyla özel ayrıcalıklı üye olan arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Videoların altına arkadaşlar çekmemi istediğiniz konular varsa mutlaka yazın. Eğer ben çekmemişsem onunla ilgili mutlaka bir araştırma yapıp bunu video haline getirebilirim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.